Beslenme ve Alzheimer hastalığı. Çalışmamız Çin'den geliyor. Mart iki bin yirmi dört makalesi. Küçük bir çalışma, iki yüz altmış altı kişiyi içeriyor. Bir kısmı Alzheimer hastalığı var, bir kısmı da yok. Ee, önce diyete bakılıyor. Yani diyetlerinde bu kişilerin farklılık var mı? Farklılık saptanmıyor. Yani kimisinde Akdeniz diyetiyle besleniyor, kimisi daha hayvansal gıdalarla besleniyor. Belirgin bir diyet farklılığı saptanmıyor ama dediğim gibi küçük bir çalışma. En önemli fark şunlarda saptanıyor. Alzheimer hastalığı olan kişilerin vücut kitle indeksleri daha düşük, bel ve baldır çevreleri daha ince, daha zayıf ve kanda protein, kalsiyum, e, folik asit gibi bazı değerler daha düşük. Yani beslenme yetersizliği olduğunu düşündüren bulgular var. Tabii bana sorarsanız burada sebep-sonuç ilişkisinde şu daha mantıklı. Alzheimer hastalığı olduktan sonra bu kişilerin beslenmeleri bozuluyor ve bu değerler değişiyor. Onun için Alzheimer hastalığı tanısı olan kişilerin diyetlerinde en azından bu eksikliklere yönelik, e, diyet, e, uygulanması daha doğru olabilir. Yani proteinden yüksek diyetle beslenmek makul bir seçenek gibi görünüyor. Durum bu.